Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve başlayalım. Yeni kanal arkadaşlar bu arada. Abone olmayı unutmayın. YouTube plaketi gelsin arkadaşlar. Ay plaket demişim, o kadar da şey yapmayayım yani. Neyse. İnşallah birinci oluruz inşallah yani. Hadi başlayalım. Ah elim. Ah, tamam. Şimdi bunları alıyoruz. Bir ne kadar yapamazsam kendime tokat yapacağım. Ananı. Ah la. Elim uçuyor. Bunu almamız gerek. En sevdiğim şeyler. Arkadaşlar konuşmadım da özür dilerim. Hadi be. Arkadaşlar eğer Subway Surf oynuyorsanız yorumlara atın. Bakarım belki. Ah be. Ha şurada şöyle. Hadi. Eğer bir de gelsin ya. Of. Ah be arkadaşlar, bir anahtarımız gitti. Oha oha. Lan iki anahtar gitti. Çok kötüyüm abi, çok. Anahtar bulayım, anahtar. Anahtar lazım bana, anahtar. Paralarımın gitmesini istemem. Hayır ya. Aa.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Özür dilerim, reklam geldi. Bu da zaten hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar sesini açtım ama Hadi. Güç geç. Arkadaşlar eğer güzel oynuyorsam yorumlara güzel oynuyor yazın derken bir daha izleyeceğim. Ananı. Uf, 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 bıktım bıktım vallahi bıktım ya, vallahi bıktım ya. Oradan nasıl geçeceğim? Orada şey varmış. Ananı. Allah belanı. Hocam. Tamam. Bu kadar yalakalık yeter bize. Arkadaşlar unutmayın, bir daha Candy Crush videosu çekeceğiz. Arkadaşlar yaptık bunları. Vay be, ama bok gibi çıktı. Arkadaşlar bu videonun sonu, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.